Radyo FM 105.5'te ve Parlamento'dan Açık Mikrofon programları başlıyor. Dışarıda bir derece sıcaklık var ve dün yağan kar bir şekilde suya dönüşmekte. Yoğun bir şekilde kar erimesi var sokaklarda. Belli bölgelerde ne derler ona? Isısı daha düşük olan yerlerde de doğal olarak kar birikimleri birazcık yoğun bir şekilde kendilerini muhafaza etmekte. Keşke kar yağsa uzun zaman da uzun sürede toprağın üstünde yorgan görevi görse. Ama öyle olmadı, ne diyelim, inşallah ikincisine böyle bir beklentimiz olmuş olsun. İsmail Sönmez katıldı, günaydın. Hacı Mustafa Ünal katıldı, günaydın. Zafer Yılmazer katıldı, Ülküdaşım günaydın. Bülent Tosun katıldı, günaydın. Hakan Dural katıldı, Gelibolu'dan, o kutsal topraklardan. Gelibolu <coughs> Belediye Meclis Üyesi, AK Parti Belediye Meclis Üyesi Hakan Dural. Aydın Deniz katıldı, günaydın. Günaydın, hayırlı sabahlar demiş Zafer Yılmazer. Eyvallah Zafer'im. Hepinizin günü aydınlık ve bereketli geçsin inşallah ve planladığınız gibi başlayıp bitsin. Dünden devamla ne diyorduk? Polatlı'nın haklarının korunması, Polatlı'nın sorunlarının paylaşılması, Polatlı'nın sorunlarını somyanın altına süpürmek değil, hakikaten gün yüzüne çıkartıp bunların çözümüne katkı sağlamaktı. Neydi? İşte tam da bugünlerde yaşadığımız ASKİ su kesintileriyle birlikte Gerede suyunun Polatlı'ya getirilmesi, getirilmemesiyle ilgili AK Parti ve MHP'nin takınmış olduğu tavırdı. Mahsun Adanmış katıldı, günaydın. Salim Ulusoy katıldı, günaydın. İsmail Sönmez, Karlı Eskişehir'den selamlar. Karlı Eskişehir'e kucak dolusu selamlar olsun. Tabii ki Eskişehir hakikaten farklı, soğuk bir bölge. Düşünün, eksi 14 dereceyi gördük biz Eskişehir'de gece. 7 Aralık'ta eksi 14'ü gördük. Tam o Bozüyük tarafına geçerken. O arada dehşet soğuk bir yer var. Dolayısıyla Eskişehir tabii ki daha soğuk bir yer. Mahsun Adanmış katıldı, günaydın demiştik. Günaydın abi, hayırlı sabahlar, iyi yayınlar, çok teşekkürler Mahsun. Vedat Sönmez katıldı. Vedat günaydın, günün aydınlık ve bereketli geçsin ve planladığı gibi başlayıp bitsin. İşgalci demeyeceğiz. Hakan Vural abicim hayırlı yayınlar. Biz de burada uçuyoruz. Fırtına çok kötü. Dikkatli olun. İnşallah hasarsız geçer fırtına. Barbaros Çalışkan katıldı. TV Net Ankara. Barbaros günaydın, günün aydınlık ve bereketli geçsin. Aysun Yılmaz Benli katıldı. Gazete Ayrıntı. Gölgem günaydın. Barbaros Çalışkan günaydın reis, iyi yayınlar. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizin günü aydınlık ve bereketli geçsin inşallah ve planladığınız gibi başlayıp bitsin. Ve bölgemizde de bugün yine kötü şeyler olmasın. Ne bileyim, Libya'da Hafter rahat dursun. Süleymaniye'den sonra Amerika Birleşik Devletleri bölgeden çekilsin. Gerede suyu Polatlı'ya gelsin. Kar yağmaya devam etsin. Tabii ki can almadan Bize göre hava hoş tabii ki. Kar yağsın diyoruz. Niye? Sıcacık yuvalarımızda oturuyoruz. Peki kara mukavemet edemeyecek ya da ısınma problemi yaşayan, sokakta yaşayan insanlarımız için ne yapmak lazım? Tabii ki onları da düşünmek lazım. Ahmet Sönmez katıldı Paris'ten. Paris'e kucak dolusu selamlar. Paris'te kar var mı Ahmet? Polatlı dün güzel bir kar giysisi giydi. Kar yorganıyla uyudu gece. Ama şu an hava sıcaklığı 1 derece, dolayısıyla karlar erimekte. Günaydın abi, iyi yayınlar. Takipteyim. İşgalci demek yok. Eyvallah. Bir kere söylendi mi onun gereğini yapmak lazım demeyeceğiz tabii ki. Ama Polatlı'yı yönetemeyen diyeceğiz. Polatlı'ya gelip o gelecek suyu Gerede suyu Polatlı'ya gelecek deyip oylamaya ikinci kez katılmadığını söyleyeceğiz. Polatlı'ya ihanet ettiklerini söyleyeceğiz. Polatlı'yı zarar ettiklerini söyleyeceğiz ama işgalci demeyeceğiz. Amir Peyliş katıldı, günaydın. Günün aydınlık ve bereketli geçsin ve planladığın gibi başlayıp bitsin. Ve gazetelerimize bir bakalım. Ahmet, Paris'te durum ne? Amir Peyliş, nereden katılırsın? Bulunduğun coğrafyada durum ne? Kar var mı? Hava durumu nasıl? Aysun Yılmaz Bey günaydın demiş. Günaydın. Günün aydınlık ve bereketli geçsin. Gazete İstiklal'le başlayalım. Polatlı'nın Sesi İstiklal Gazetesi. Mehmet Işık oldu. Bugün de kendini konuk etmiş sevgili adaşım. Başkan Kıymazlar esnaf ve sanatkara faiz indirimi müjdesi. Elbette faizler hala yüksek. İşte %12'lerde faizlerin olmuş olması yıllık baza baktığınız zaman %120'lere tekabül etmekte. Dolayısıyla hala yüksek faizler. Faizlerin yüksek olmasından ziyade moral iyi olacak, cesaret iyi olacak. Yani ticaret cesareti sever, risk almayı sever. Ama insanlar bu konuda hakikaten kendilerini çok cesur hissetmemekteler. Çünkü bir güven problemi doğdu. Selam abi, hayırlı yayınlar. Paris'ten selam. Kar yok abi, hava normal 6 derece. Paris'te kar yokmuş. Polatlı'da güzel kar yağdı Ahmet Sönmez. Ama eriyor tabii ki hava sıcaklığından kaynaklı olarak. Umarız bir dahaki yağışında kalıcı gelir. Birkaç gün misafir gelir. Hatta misafir çocuğu gibi birazcık şöyle dağılmasına da müsaade eder Polatlı'nın çocukları tarafından. Emrah Sarıtaş katıldı ve Mesut Ozman katıldı. Günaydın, gününüz aydınlık ve bereketli geçsin ve planladığınız gibi başlayıp bitsin. Başkan Ertuğrul Kıymaz esnaf sanatkara faiz indirimi müjdesi vermiş. Yardım meleklerinden yeni yıla merhaba etkinliği. Türkiye Yardımseverler Derneği Polatlı Şubesi dün Hanımlar Konağı'nda 92. yıllarına özel Yeni Yıla Merhaba kahvaltı etkinliği düzenledi. İyi ki varlar. Hakikaten Polatlı'da çok önemli bir alanı doldurmaktalar. Polatlı'da neredeyse bilinen, yasal olarak Tek kurumsal <coughs> burs veren derneğimiz. Maalesef başka derneğimiz yok. Polatlılı öğrencilerimiz burs konusunda ciddi sorunlar yaşamakta. Ama Polatlı'yla ilgili dertli olduğunu söyleyen dertliler belki bireysel olarak burs veriyorlar ama organize olarak burs veren yapılara destek veren bir görüntüleri yok maalesef. O yüzden bu Polatlı'nın en temel sorunlarından bir tanesi üniversite ve üniversite gençliği. Çünkü üniversite gençliğimiz okumakta ciddi anlamda sorun yaşamakta. Ayşe Çetinkaya Köksal katıldı. Günaydın Ayşe, günün aydınlık ve bereketli geçsin ve planladığın gibi başlayıp bitsin. Şimdi üniversite meselesinde öyle uzağız ki bir üniversite şehri olmayı kaçırdık. Bunu da yerel malzeme yaptık. Aman üniversite gitme, yaman üniversite gitme, gitme terk etme gibi böyle minimal ağıtlar yaptık. Şehri ikna etmeye, üniversitenin gittiğine çok üzüldüğümüze. Bir taraftan şehirdeki hala var olan üniversiteli öğrencilerin hayatlarını ekonomik ve kaliteli devam etmelerine katkı sağlamak, dokunmak adına hem Polatlı olarak hem yerel yönetemeyenler olarak yaptığımız hiçbir şey yok. Diyoruz ki en az 20 kere üniversiteli çocuklar üniversiteye ulaşmak için 2 tane dolmuş aktarmakta, 2 tane dolmuş değiştirmekte. Gelin bunların en azından sabah, öğle, akşam neyse periyodik olarak topluca üniversiteye gittikleri ve döndükleri saatlere ücretsiz ulaşım koyun. Ya bu çok zor bir şey. Yani eyvallah cenazelere otobüs veriliyor, çok doğru bir şey, çok kıymetli, çok güzel bir şey. Ne bileyim işte birçok anlamda Polatlı'dan talep olduğunda otobüsler veriliyor. Üniversite öğrencilerine muhtat otobüs verilse ne olur? Polatlı Belediyesi batmışsa zaten batmıştır. Bu nedenle daha da kötü batmaz. O yüzden hakikaten üniversite gençliğine sahip çıkmak lazım. Üniversite gitti, sahip çıkmadık. Üniversiteli gençlerimiz Polatlı'da hala sahip çıkmıyoruz. Polatlı'dan üniversiteye giden gençlerimize de rahat okuyabilmeleri için burs konusunda sahip çıkmıyoruz. Yani üniversiteye karşı alerjik bir duruşumuz var. Kimlerin? Polatlı'yı yerel yönetemeyenlerin, Polatlı'daki STK'ların, Polatlı'daki siyaset ürettiğini düşünen ilçe örgütlerindeki, ilçe teşkilatlarındaki yapıların ve hepimizin Polatlı'lı olarak üniversiteye karşı böyle bir mesafemiz var. Üniversiteliye karşı bir mesafemiz var. O yüzden de şehri maalesef bir tık öteye götürmekte zorlanıyoruz. Hala o çocuklar bu karda, kışta, kıyamette iki tane dolmuş değiştirerek özellikle erkek öğrenciler okullarına ulaşmaktalar. Niye? FETÖ'nün okulu yurt oldu, orada kalabilmek adına. Ekonomik durum müsait zaten. İstanbul Üniversitesi'nde eylem ne kadar sürdü? 45 liraya çıkmış bir günlük öğrenci yemeği. Adı üstünde öğrenci yemeği.
Dolayısıyla hakikaten Polatlı olarak gelin hiç olmazsa bu konuda birazcık kendimizi gözden geçirelim. Üniversiteli çocuklar geldiklerinde onlara fahiş fiyatta kira talep etmeyelim. Kiracımız olmuşlarsa onların yaşamlarını idame ettirmelerine katkı sağlamak adına ne bileyim eşyalarımız, kullanmadığımız eşyalarımız varsa onları verelim. Gürültü yaptılar diye iki de bir şikayet etmeyelim. Ne bileyim aman yan baktı, aman işte şuradan kalktı, çok geç yattı falan gibi kendimizi üniversiteli genç kızlara ve genç erkeklere eğer kiracımız olmuşlarsa böyle bir tahakküm halinde bulmayalım. O yüzden üniversite meselesine topyekün. Bir, Polatlı'ya üniversitenin tekrar gelme ihtimali yok ama en azından fikri umutlu tutalım zihnimizde. İki, Polatlı'da okuyan üniversiteli öğrenciler. Üç, Polatlı'dan üniversite okumaya giden öğrenciler. Tuncay Su katıldı, günaydın. Günün aydınlık ve bereketli geçsin. Hulusi Demirel katıldı. Hocam günaydın. Günün aydınlık ve bereketli geçsin. Hüdaverdi Yavaş katıldı. Reva Grup günaydın kardeş. Günün aydınlık ve bereketli geçsin. İbrahim Ali Bilgiç katıldı. Günaydın, iyi yayınlar. Günaydın İbrahim abim. Günün aydınlık ve bereketli geçsin. Pazar günü İzmir'deydim. Perpa civarında silahlı çatışma mı oldu? Gazetelerde haber göremedim. Sokaktaki vatandaş konuşuyor. Dün söyledik bunu sevgili Güven Hafızoğlu. Evet, pazar günü saat 11 sularında aile arasındaki bir yer kavgasından kaynaklı pompalı tüfekle bir saldırı meydana gelir. Karı koca yaralanır. Hiç meseleye dahli olmayan, hısmı olmayan, akrabası olmayan, sadece saldırıya uğrayan tezgahın alışveriş yapmakta olan bir karı koca yaralanır. İkisinin de hayati tehlikesi yok. Kocanın sadece kolunda, eşin, hanımefendinin hem kolunda hem kasığında. Hanımefendide biraz hasar daha fazla. Yaşları da ileri. İnşallah önemli bir şey olmaz. Hayati tehlike durumu söz konusu olmaz. Bu tür meseleleri, aile içi meseleleri elbette haber değeri var mıdır? Vardır. Ama bu tür haberlerin yapılıyor olması, olmaması dan bir şey çıkmaz. Ama şu çıkar. Ailelere arkadaş yani bu tür şeyler, bu tezgah yerinden adam öldürmeye teşebbüs olur mu ya? Ya tezgah yeri. Tabii ki o an ne hissedersiniz, kendinizi nasıl gasp edilmiş, nasıl soyulmuş, nasıl hırsızlığa uğramış gibi hissedersiniz bilemiyoruz. Ya da hangi haklı gerekçelerle donatırsınız onu da bilemiyoruz. Ama hiçbir haklı gerekçe bir başka canın sonlanmasına sebep olmamalı. O yüzden biraz hakikaten sakin olmak lazım. Özellikle eskiden hakikaten bu konularda büyükler het ederdi, höt ederdi. Bu tür hadiselere müsaade etmezdi. Ama şimdilerde büyükler de çok dinlenir olmaktan çıktığı için maalesef pompalıyı kapan sokağa çıkıyor. Umarız tekrar olmaz, devamı gelmez. Aile içerisinde bir şekilde bu Hukuk tabii ki ne der bu duruma, o ayrı mesele, o hukukun meselesi ama bizi ilgilendiren toplumsal meselesi devamının gelmemesi ve benzer hadiselerin Polatlı'da yaşanıyor olmaması. Şükran Yaşar Tümtürk katıldı, günaydın. Sultan Şükran, günün aydınlık ve bereketli geçsin. Artık kalkın ayağa demekle olmuyor değil mi? Tabii ki yeni nesil gripler misafir geldiği zaman uzun süre kalıyor, pek kolayla gitmiyor. Ali Uzman katıldı. Mehmet abim iyi yayınlar dilerim. Hoşça kal. Eyvallah Ali'm, günün aydınlık ve bereketli geçsin de planladığın gibi başlayıp bitsin. Bakalım gazete ayrıntıda durum ne? Bu arada Hüdaverdi Yavaş, sevgili kardeşim, Polatlı Spor'da durum ne? Başkan ve yönetim istifa etti. Yeni bir durum var mı? Bilen var mı gazeteci arkadaşlar? Ayson, Ayşe, Güven Hafızoğlu ve diğer arkadaşlar. Polatlı Spor'da durum ne? 75 aile 300 kişiye kışlık kıyafet yardımı. Mehmet Akif Mahallesi Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği 300 kişi ve 75 aileye kışlık kıyafet ve bot yardımı yaptı. İlhan Derekli hakikaten bir ne derler ona, iyilik hareketi elçisi gibi yoğun bir şekilde çalışıyor. Hadi bakalım kolay gele. Öğrenci burslarına katkı için toplandılar. Polatlı'nın melekleri, tebrik ediyoruz onlara. Yolları açık olsun. Başkan Kıymaz'dan esnafa müjde. Faizler düşmüş. Bu konuda da Ertuğrul Kıymaz'ı tebrik etmek lazım. Çocukların Sesi Çocuk Meclisi. Mustafa Kemal Atatürk imzalı Ankara Gücü atkısı. Polatlı'da öz kaynaklarıyla İvedik'ten tatlı su. Bunun için çalışıyor. Hakikaten İvedik'ten tatlı su getirme konusunda Polatlı'ya. Çünkü Polatlı önümüzdeki yaz ciddi anlamda su sorunu yaşayacak. Ciddi anlamda su sıkıntıları yaşayacak. Soner Türker katıldı. Günaydın, günün aydınlık ve bereketli geçsin ve planladığın gibi başlayıp bitsin. O yüzden şimdiden bahara, yaza tedbirli olmak lazım. İki sorunumuz olacak <coughs> önümüzdeki dönem. Bir, su sorunu, iki, sinek sorunu. Hani artık sinek büyük şehir midir, küçük şehir midir, sinekle mücadele edemiyor, birbirine atıyor meseleyi. Ama bir yanıyla da kar erken kalkıyor. Zira karla mücadele konusunda da sanırım sorun yaşanacaktı ki biraz da şansları yaver gitti. Şu an kar kendini temizliyor. O yüzden en azından karla mücadele konusunda sınıfta kalıp kalmama meselesi gündemde değil. Kıymaz'dan esnaf ve sanatkara bir müjde daha. SS Polatlı Esnaf ve Sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Ertuğrul Kıymaz'dan esnaf ve sanatkara sevindirecek bir haber daha geldi. Daha önce yaptığı açıklamalarda esnaf ve sanatkara 2020 yılı başında bazı müjdelerin olacağının haberini veren Başkan Kıymaz, kredi faizlerinin %6'dan %4,5'a düştüğünün müjdesini verdi. Hayırlı olsun. Beşir Derneği Polatlı temsilciliğinden yardım çağrısı. İnsanın anlam arayışı.
İnsanın anlam arayışı, deruni bir başlık Hasan Aydın deneme yazmış. TYSD'den 92. yılı yeni yıla merhaba kahvaltısı. Mehmet Akif Mahallesi Derneği 75 aileye yaklaşık 300 kişiye kışlık kıyafet yardımı yaptı. Ne güzel olmuş. Hakikaten tebrik etmek lazım Mehmet Akif Mahallesi'ni. İşte kök mahalleler bu konularda daha duyarlı olabiliyor. Çünkü Polatlı'nın kök mahallesi, Polatlı'nın doğduğu mahallelerden belki en kök İstiklal'dir, Menteşe'dir vesairedir ama hemen akabinde de hemen Polatlı olan, Polatlı denince akla gelen de yine Mehmet Akif Mahallesi'dir. Evet, neymiş? İnsanın anlam arayışı. Bilmek ve bilinmek nedir? Tüm hikaye bu yani. Bilmek ve bilinmek. Aslında birazcık içine girdiğimiz zaman çok şey değil mi? Neredeyse her şey. Belki de anlam Hasan Aydın'ın aradığı. Şehrin beyaz sınavı. Polatlı Belediyesi ve Büyükşehir ekipleri yolda mahsur kalan vatandaşların imdadına yetişerek kurtardı. Ne güzel olmuş bak, çalışmışlar aslında, karla ilgili de bir sınav vermişler. Yaşar esnafımıza e-fatura ve arşiv için süre verilmeli ya da ertelenmeli. Kıymaz esnafımızın krediye ulaşma ve ödemesini artık daha da kolay. Şimdi bazı linkler var bu şeyle ilgili. Doğru söylüyor Yaşar. Buralara ulaşmak, girmek, o faturaları indirmek ciddi anlamda sorun. Bunları muhasebeleştirmek. Elbette e-fatura olalım. Elbette kimse vergiyi kaçırmasın yahu. Ama ve lakin vergiler adil olsun. Giderleri gösterebilme kalemleri açık olsun. Şimdi bir işletmede sadece personelin giderini gider gösterebilirseniz, sadece işte elektrik su faturalarını gider gösterebilirseniz, bu doğru bir yöntem değil. Bir işletmede olası tüm giderleri gider gösterebilirseniz eyvallah, 20 alın, 30 alın, 40 alın. Ama hem 25 vergi alacaksınız hem de gider gösterme kalemlerini daraltacaksınız. Adam 10 lira para kazanıyor diyelim ki. Asgari ücretli bir eleman çalıştırıyor. Asgari ücretli elemanla birlikte kesintisi, maaşı aşağı yukarı tazminatı aylık 4 lira 4500 lira. İyi hesaplayın 5000 lira. Kaldı kendine 5000 lira. Bak bir elemanla pay ediyor. %25'te devlet vergi alacak abi. 7,5 lira. Şimdi ayda 10 bin lira geliri olan ve bir asgari ücretli çalıştıran adam iflasa gidiyor, farkında değil. Niye? İşte asgari ücretliye 2320 lira verecek, vergisini yatıracak 3 lira zannediyor. Halbuki 5 lira o. O yüzden bütün bunları çok iyi hesaplamak lazım.
Zor bu e-faturayla ayakta kalmak özellikle. Şimdi efendim küçük esnaf e-fatura niye çalıştığınız adam 5 milyonu geçiyor? Siz tamam 5 milyonluk dilimde değilsiniz ama atıyorum çalıştığınız adam 6 milyon, 7 milyon, 20 milyon, 50 milyon ciro yapıyor yıllık. Mecbur e-faturaya geçiyorsunuz. Siz de e-faturalanıyorsunuz. Bunu da devlet otomatik olarak vergilendiriyor. Hiç sıkıntı yok. Tabii ki vergilendirsin. Tabii ki böyle olmalı üstelik. Ama gider kalemlerini de gösterebilmeyi, nasıl işte büyüklere bağış yaptın kardeşim düş verginden, okul yaptın kardeşim düş verginden, cami yaptın kardeşim düş verginden, yurt dışına gezmeye gittin, kültür dedin düş verginden. Bunları küçüğe de söylemek lazım ki ya da müsaade etmek lazım ki o da yapsın. Her aya bir etkinlik, okur geleceğimiz ve umudumuz çocuklarımız demiş Polatlı'nın iyilikseverleri, İyilik Hareketi, Polatlı Yardımsevenler Derneği. Bizden de bugün bu kadar erken başladık, erken bittik. Fatma Gölgeder katıldı, günaydın, günün aydınlık ve bereketli geçsin. Tuncer Tufan Atacar katıldı, Polatlı'nın genç adamlarından. Günaydın, hepinizin günü aydınlık ve bereketli geçsin ve planladığı gibi başlayıp gitsin inşallah. CHP'yi konuşmadık. CHP'de 3 tane aday var. Hafta sonu ilçe kongresi var. Kongreye hızla giden CHP'de de yoğun kulisler ve çalışma var. Bir kere kongre süreçleri belki Cumhuriyet Halk Partisi'nde ilk defa bu kadar yoğun, bu kadar uzun geçiyor. Hadi kongre yapalım da başlanır, kongreye gidilir. İşte en fazla ikili yarış olur ve sonuçlanırdı. İlk defa üçlü bir yarış olacak. Yanlışım varsa Cumhuriyet Halk Partililerden takip edenler düzeltsin. İlk defa, şöyle bir düşüneyim, neredeyse ilk defa benim bildiğim 80 sonrası ilk defa ya da Cumhuriyet Halk Partisi olandan beri Polatlı'da ilk defa üçlü bir yarış olacak. Cumhuriyet Halk Partisi bunu çok iyi değerlendiriyor. Hem üyelerin partiyi sahiplenmesi, ait hissetmesi, partiye gelip gitmeleri, partideki insan sirkülasyonu, partideki bu insanların gelip gitmeleriyle birlikte kurulan samimiyetlerin devamlılığını sağlamak üzere atılan adımlar. Dolayısıyla iyi değerlendiriyor. Bakalım hafta sonunda kim kazanacak, kim kaybedecek ya da Cumhuriyet Halk Partisi kazanacak mı, kaybedecek mi bunu hep birlikte göreceğiz. Görünen o ki Bilal Haşim Avcı mevcut ilçe başkanı, seçim geçirmiş ilçe başkanı, delegeyi yapan ilçe başkanı ve etrafındaki kümelenmeye bakıldığında bir tık önde gibi durmakta. Ali Kuş bu konuda geçmişten beri ilçe başkanlığını zorlayan, belediye başkanı aday adaylığı süreci yaşamış olan birisi olarak çalışmalarda çok da geri kalmadığını, etrafındaki kümelenmeden yine bunu anlamak mümkün. <clears throat> Aslında her iki adayın da hem Ali Kuş'un da hem Bilal Haşim Avcı'nın da birlikte çalışmak, birlikte hareket etmek, birlikte hizmet üretmek üzere görüştüklerini bildiğimiz Bilge Gülsoy da hayır bu hizmetleri ben sizle birlikte değil, kendim üretmek ve Polatlı ile paylaşmak ve Ankara ile paylaşmak istiyorum diye yola çıktı. Onun etrafı bir kadın hareketi değil ama Bilge Gülsoy. Sadece etrafında hanımlar var değil. Etrafında işte her siyasi partide var olduğu iddia edilen, şimdilerde de bana göre hiçbir siyasi partide çok bu kadar etkin kalmayan bir abiler hiyerarşisinin varlığı gözükmekte. Bu üçlü yapıyla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi Polatlı İlçe Örgütü hafta sonu kongreye gidecek. Onlara başarılar diliyoruz tüm adaylara. Bilal Haşim Avcı'ya, Ali Kuş'a ve Bilge Gülsoy'a başarılar diliyoruz. Bilge Gülsoy küçük de bir kaza geçirmiş bu arada. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletmiş olalım. Tabii ki buradaki tek amaç ne? Polatlı'ya hizmet etme gayreti, Polatlı'ya hizmet etme derdi. Polatlı'ya hizmet ederken işte ne bileyim bir yol açılır, bir şans açılır, bir fırsat doğar, bir şey de olunur mu? Bu da işin mükafatıdır. Yoksa ilçe başkanlığından her zaman belediye başkanlığı çıkmaz. Her zaman milletvekilliğinin çıkma ihtimali zaten mümkün değil, sıfıra yakın. Belki büyükşehir meclis üyeliği vesaire çıkar. Ama siyaset sadece o çıkar mı, bu çıkar mı, şundan ne çıkar? Eskiden kader olurdu Güven Hafızoğlu. En fazla saman gofret çıkar içinden ya da büyük çikolata olurdu böyle. Çizerdiniz kağıdı, sıfır çizerdiniz sıfır. İşte hediyelerde yazardı orada 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Ama o çikolatayı bulmak çok zordu. Çünkü muhtemelen bakkalın oğlu babasından saklı şeyi kaldırır, içinden bakar, numarayı bulur, çeker ve çikolatayı götürürdü. Biz de hala çikolata bulacağız diye o samanlı gofretlerle kumara galiba öyle alıştırılıyor bir toplum. Yani küçükken kader. İşte en ufak rakam neyse onu çiziyorsun, gofret veriyorsun, boşta yok aslında. Saman gofret, onu da yemiyor çocuk zaten, atıyor. Güven hatırladı mı bilmiyorum. Ya da Güven bakkal hayatına başladığında kader var mıydı hala? Vardı sanırım. Çünkü epey bir köylerde ya da mahallelerde o kader dönemi devam etti. 3 sene önce ne demiş? 3 sene önce Bölük Doğur, Kızılca Bölük Spor sen de dur başlıklı bir köşe yazısı yazmıştı. Diyor ki Güven Hafızoğlu, 3 sene önce Bölük Doğur, Kızılca Bölük sen de dur başlıklı bir Kandırali diye biz biliriz bunu. O birazcık devşirmiş yazıyı, başlıklı bir köşe yazısı yazmıştım. Belediyespor'un yapısını eleştirmiştim. Geçen 3 Sezonda iki takımımız da başladıkları yere geri döndüler. Polatlı'nın parası yabancı transferlere gitti. Genç takımlarımız 10.000 lira bulamadıkları için Türkiye finallerine katılamıyorlar. Bu da işte Polatlı'nın, hani biz üniversiteyi 3 ayak üzerine oturttuk ya, Polatlı'dan giden ve kimsenin gitmemesi için gayret etmediği Polatlı'nın üniversite şehri olma hayali, 2 Polatlı'da okuyan üniversiteli öğrenciler, 3 Polatlı'dan üniversite okumaya giden öğrenciler demiştik. İşte Polatlı Spor'da ya da işte Polatlı'daki spor hareketi de böyle. Sadece göster, zihniyet de bu, biliyor musunuz? Hadi bakalım biraz da futbolla eğlenelim yahu. Bu inşaat yap, ne bileyim saray yap, şunu yap, bunu yap, oradan bilmem ne yap, müteahhit kaçsın falan filan hikayelerinden öte. Hadi gelin biraz daha sporla ilgilenelim. Sporla coşalım, mutlu olalım. Şehri coşturalım. Sonra ortadaki tablo net. Her iki takım da Güven Hafızoğlu'nun dediği gibi başladığı yere geri döndü. Ne yapmış oldunuz peki? Efendim bu işler o kadar kolay değil. Ekranda da var ya artık vıcık vıcık ne derseniz karşılığında dünden bir hikaye bulan, efendim işte karşıdan bir hikaye bulan, o da şöyle yapmıştı gibi iğrenç yaklaşımlarda bulunan, kardeşim eyvallah bugün de yapılabilir. Tamam bunlar bu kadar hata yaptı Güven Hafızoğlu. Bunu söylerken eyvallah söylemiştin, öngörmüşsün, çok doğru çıkmış. Bundan sonra Polatlı'daki spor hareketlerini, Polatlı'daki sporu nasıl desteklerde büyütürüz ve kalıcı halde tutarız da söylemek lazım. Tabii ki dinleyen olur olmaz. Biz görevimizi yapalım ve sadece söylemiş olmakla kalmayıp biraz da işin içine dahil olalım. Yaşar Hüseyin Erden katıldı, günaydın. Mehmet Yavaş katıldı, adaşım, günaydın. Günaydın güzel insan, memleketimizin kıymetini bilin. Aynen öyle, Polatlı candır. Kesinlikle öyledir adaşım. Nerelerdesin? Kıbrıs'ta mısın? Dünyanın hangi bölgesindesin? Elbette Polatlı hakikaten her konuda çok kıymetlidir. Bunu birazcık yurt dışına çıkıp gelince çok daha net ve kıymetli anlıyorsunuz. Polatlı her konuda her şeyiyle muhteşemdir. Sadece birazcık farkında değildir. Polatlı'da ki kıymetlinin farkında olamayabiliyoruz. Evet, bugün de bizden bu kadar. Saat tam 12'de gün ortası haberlerinde, yaygın haberlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın ve kendinize çok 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 iyi bakmayı çok çok unutmayın. Çünkü siz bu ülkesiniz.
Atalay Kardeşler, Tümosan Polatlı ve Haymana yetkili bayi. Kalitesi, fiyatı, ekonomik yakıtı, yedek parça.